Evet, sorumuzda arkadaşlar, sorumuz net. Biraz işlemlerimiz kalabalık olabilir. Zeki, Ahmet, Kerem ve Gül. Zeki, Ahmet, Kerem ve Gül'e şunları soruyor. Zeki, Ahmet ve Kerem'e yaşlarınız kaç diye soruyor. Ahmet, Kerem'le aramızda, Ahmet, Kerem'le aramızda sekiz yaş fark var diyor. Bu şu demektir. Bunun yaşı x, bunun yaşı x artı sekiz. Ya da bunun yaşı y artı sekiz, bunun yaşı y'dir diyebiliriz. Sonra Zeki, Kerem ve Gül'e yaşlarınız kaç diye soruyor. Ben ve Kerem'in yaşları toplamı senin yaşınla aynı. O zaman şuraya m dersek Kerem'le Gül'ün yaşları toplamı Zeki'nin yaşıyla aynı. O zaman x artı m yaşında olacak. Buraya n diyecek olursak Kerem'le Gül'ün yaşları toplamı y artı n artı sekiz Zeki'nin yaşıyla aynıdır. İki durumda da bakın şunların yaşları toplamı toplayacak olursak bir, iki, üç x artı iki m artı buradan sekiz gelecek. iki m artı sekiz. Bu yüz yirmi sekize eşit. Buradan üç x artı iki m değeri yüz yirmi olacaktır. Bu bir. İkincisi şu durumda da üç tane y var. bir, iki, üç tane y. iki tane n var. Artı sekiz, sekiz daha on altı var. Bu toplamla birlikte yüz yirmi sekiz olacak. on altıyı diğer tarafa atarsak üç y artı iki n yüz on iki olacaktır. Şimdi buradan x ve m'e uygun değerler vereceğiz. Buradan da y ve n'e uygun değerler vereceğiz. Bakın her biri on sekiz yaşından büyük olacaksa m'e on sekiz değeri verirsek, m'e on sekiz değeri verirsek iki kere on sekiz otuz altı, yüz yirmiden otuz altıyı çıkartırsak ondan altı çıktı dört, on birden üç çıktı sekiz, seksen dört çıkacaktır. üç x seksen dörde eşitse seksen dördü üçe bölecek olursak iki kere üç altı, yirmi dörtte de üç sekiz kere yirmi sekiz olacaktır. Ondan sonra m'i x'in katsayısı kadar üç üç artıracağız. üç artırırsak yirmi bir, üç artırırsak yirmi dört, üç artırırsak yirmi yedi. X'i de m'in katsayısı kadar iki kadar azaltacağız. yirmi altı, yirmi dört, iki iki azaltacağız. yirmi iki, iki azaltsak yirmi, iki azaltırsak on sekiz olacak. Burayı da üç üç artıracaktık. üç artırırsak otuz, üç artırırsak otuz üç olacak. Yalnız on sekiz yaşından büyük olduğu için on sekiz otuz üç ve yirmi sekiz on sekiz olmayacaktır. Bu bir. İkincisi şurada n'e on sekiz değeri verecek olursak burası otuz altı olacak. yüz on ikiden otuz altıyı çıkarttığımızda, yüz on ikiden otuz altıyı çıkarttığımızda evet kalan sayı üçe bölünmeyecektir. N'e on sekiz değil de on dokuz değeri verirsek ne olacak? on dokuzda ikiyi çarptık. otuz sekiz, yüz on ikiden otuz sekizi çıkarttığımızda on ikiden sekiz çıktı dört. ondan üç çıktı yedi. yetmiş dört de üçe bölünmeyecektir. N'e on dokuz değil yirmi değeri verirsek kırk olacak. yüz on ikiden kırkı çıkarttığımızda ikiden sıfır çıktı iki, on birden dört çıktı yedi. yetmiş iki olacak. üç Y yetmiş iki ise yetmiş ikiyi üçe böldüğümüz zaman yirmi dört değerini bulacağız. Bunu bulduktan sonra N'i, N'i Y'nin katsayısı kadar üç kadar artırıyoruz. üç kadar artırırsak yirmi üç, üç kadar artırdık yirmi altı, yirmi dokuz. üç kadar artırdık otuz iki. Y'yi de N'in katsayısı kadar iki kadar azaltacağız. yirmi iki, yirmi, on sekiz bu şekilde gidecek. Ama her birinin yaşı on sekizden büyük olduğuna göre alacağımız değerler bunlar olacak. Doğal olarak M'in alacağı değerler yirmi bir, yirmi dört, yirmi yedi, otuzdur. Burada M dediğimiz değer Gül'ün yaşıydı. Burada da N dediğimiz değer Gül'ün yaşıydı. Yani yirmi, yirmi üç ve yirmi altı değerlerini de alır. Hiçbiri çakışmadığı için dört, üç daha toplam yedi tane değer alır. Gül'ün tam sayı olarak alabileceği yaş değerleri. Cevap da A şıkkıdır.